Çakraları, enerji bedenlerini dengelediğimizde zihin beden bütünlüğünü sağlayıp zihnin bedeni kontrol ettiğinde nerede problem var dengeleyerek düzene girdiğini görüyoruz. Hatta bunu atalarımızın çok güzel bir atasözü var. İşte bir mıh düşerse bir nal düşer, bir nal düşerse at gider, at giderse yiğit, yiğit giderse memleket gider. Biz de onu şöyle söylüyoruz hocam. Bir çakranın dengesi bozulduğunda salgı bezi bozulur. Salgı bezi organı bozar, organ bedeni, beden yiğiti, yiğit memleketi götürür diye. Eskilerin ne kadar güzel bunları anlattığını görüyoruz defalarca.
Bu bedenin dengelenmesiyle ilgili bir takım çalışmaların ardından çekilen bir takım aura görüntüleri var.
Evet.
Burada da hani çakranın nereden nereye geldiğini gösterebiliyorsunuz bildiğim kadarıyla.
Kesinlikle tabii kendi geliştirdiğimiz bir haritalama tekniğimiz var. Sizin hayatınızın her anının matematiğini ve grafiğini çıkarıyoruz.